Bismillah, velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bayrama ulaşmış bulunmaktayız. Karışık duygular yaşıyoruz. Bir yandan seviniyoruz, diğer yandan Ramazan'ın bereketi, manevi bakımdan zengin iklimi bizi terk ettiği için üzülüyoruz. Bu mübarek ayın kıymetini bilemeyenlere dua etmeyi hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım, ihmal etmeyelim değerli kardeşlerim. Bayramda yapmamız gereken bir kısım sünnetler, bir kısım hususiyetler var. Bunları da sizlere hatırlatmak istiyorum. Bayram sabahı sahura kalkar gibi kalkalım ve banyomuzu alarak, diş temizliğimizi yaparak, güzel elbiseler giyinerek, güzel kokular sürünerek ve de güzel konuşmaya dikkat ederek bayram namazından önce ağzımıza da tatlı almayı ihmal etmeyerek böyle bir hazırlık içerisinde olalım. Sabah namazını camide kılmaya gayret edelim. Camiye gidip gelirken tekbir getirmeye riayet edelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd tekbirini mutlaka getirme gayreti içerisinde olalım. İnsanlarla selamlaşmaktan imtina etmeyelim. Güler yüzlü, tebessüm sahibi olarak herkesle bayramda hoş geçinmeye gayret edelim. Herkesle bayramlaşalım. Fakirlere sadaka vermeyi ihmal etmeyelim. Dargınları barıştırma noktasında gayretimiz olsun. Akrabaları ziyaret etmek, din kardeşlerimizi ziyaret etmek, ziyarete giderken imkanlar ölçüsünde hediye götürmek, misafirlere ikram etmek, özellikle kabirleri ziyaret etmek, ruhuna fatihalar gönderilmeyen hiçbir mevta bırakmayalım. Anne babamızın çokça duasını alma noktasında da en önemli vazifemizin bu olduğunu ifade etmek isterim. Değerli kardeşlerim, bayram sevmek ve sevindirmektir. İnsanımız bilgi çağından önce sevgi çağını gerçekleştirmelidir. Sevgisi sönmüş şu çağda sevenlerden olabilmeyi Rabbimizden ümit ediyoruz. Rabbim idrak edeceğimiz Ramazan bayramımızı mübarek kılsın ve bizi inşallah nice Ramazanlara eriştirsin. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.